Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Valorant oynuyoruz. Yanımızda Ferman var.
Evet.
Konuş Ferman.
Evet. Merhaba arkadaşlar.
Ferman, düzgün başlamanı istiyorduk en son. Düzgün başla lütfen.
En baştan mı?
Yok. Düz, şu an devam ediyor kayıt. Merhaba de biraz. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Burada e, siz burada e, gördüğünüz gibi Ferman var. Silahını bize doğrultuyor. Neyse, Valorant oynuyoruz arkadaşlar. Like atın, abone olun. Başka videolarda gelecek. Bu e, yeni split haritası yeni mi gelmişti? Ta vardı bu herhalde.
Var.
Ferman konuş biraz.
Vardı. Oraya atıyorum.
Aldım.
O ulti bastı.
Bir düşman kaldı.
Ya ulti değil ki o. Ulti ne alaka?
Evet, doğru.
Of, aldık var. Çok kolaydı bu tur.
Patlayacağız bu arada.
Evet. La sp Spike ver. Spike ver, Spike ver, Spike ver. Spike vermezsen gaysin.
Baby no my yani.
Vermedi Spike'ı, onun için gay oldu.
Dolduruyorum.
Şu an ben sana nasıl gözüküyorum?
E, ne? Ne anlamda?
Yani nasıl gözü... Allah! Kör etti ya. Onları.
Geliyor.
Oha! Adamları görmedim, öldürdüler beni. Görmeden.
Nasıl öldürdü onun?
Bilmiyorum. Omen main işte. Omen main. Omen main. Yo, pompalıyla vurmuş. La oğlum, sen bana yirmi bir vurmuşsun. Sen.
Ben mi?
Aha.
Ben ne alaka?
Ya bot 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 bot. Bot. Aa, bot olmadı lan.
Hayır, yorum hepsini.
Oo, helal. Ciddiyet mi istedin? Al sana ciddiyet.
Bittim mi sandın?
Bastıralım.
Ciddiyet mi istedin? Al sana ciddiyet.
I-ı.
Ciddiyet mi istedin? Al sana ciddiyet.
Deli Mirza.
Sen misin? Neredesin? Hayır sen değil misin?
Ya Allah bismillah.
Neyse. Dalıyoruz içeriye.
Bak kör oldum. Aman. Aman'dayım. Bak random sıkıyor bu arada.
Oha! Pompalıyla herkes aldı.
Oha ya.
Pompalıyla herkes aldı.
Hangi pompalıyı kullanıyor? Ben de alacağım onu.
Bu arada alamaz. Alabilir mi ki?
Yoru'yu izliyorum ben.
Alamadı.
Ya.
Bot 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 bot.
Orada.
Of.
Hı.
Bot değil bu arada bu. Of. Hayır olmadı. Öldüremedi.
Can çok az. Balon. Cypher'a vur.
Alamadı. Aldı.
Üçü gitti.
Ya lan Spike gör.
Gizlice bakmak yok.
Son on saniye.
Orayı sis attım.
Bu arada kazan kazandık.
Oy.
Patladı Spike.
Tek tabanca. İlla bunu mu yapmamız gerekiyor yani?
İlla bunu mu yapmamız gerekiyor yani? Bununla vuruyor bizi. Mirza bu silah bak.
Hırsız oğlum bu. Aa, bir hayır ya. Çok kötü ya. Spectre aldım. Birine hasar vereceğim ama üzgünüm.
Ah, arkamızda Omen.
Ah. Helal lan. Adam aldı.
Ölmüş Omen.
Adamın ölmesi iyi.
Evet. Kabusları gerçek oluyor.
Kabuslarım. Ya abi sen bir daha söyleme Mir.
Yo ben söyleyeyim, bence ben çok iyi diyorum.
Ben söyleyeyim ki.
Öcü bu öcü.
Ha, öcü mü?
Öcü böcü çiko bu.
Bir dakika.
Öcü böcü çiko.
Bak şimdi. Nasıl kaçacaklar? Ben çok
Ya ne alaka?
Bismillah. Haydi eyvallah.
Ulti basıyordum.
Onun aynısı. Ya Allah bismillah. Ya yaldıracaksın vazgeç.
yüz yirmi vurmuşum ben şeye. Oha adamlar bir, bir maç bile alamamış. dört sıfır.
Bak öleceğim. Kör ettin beni ya. Ulti mi bastı lan o?
Yo ulti değil o. Özelliği de.
Spike B'de düştü.
Hepsini öldürdüm.
Hepsi.
Ayakta kalan son.
Ya öldü bu da.
Nasıl?
Alırsın.
Bir düşman kaldı.
Yerine eliyle korumuş gibi.
Manyak sen.
Ya ne yapıyorsun?
Arkaladı şerif. Ya oğlum twerk atıyor, ne yaptığına baksana.
Twerk atıyor harbi.
Arkadaşlar şimdi ben ne yapıyorum? İntikamım kötü oluyor.
Ya A'ya gelin.
Onun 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 özünün üstüne bir şey yapacağım.
Ben A'ya gidiyorum.
Şimdi o çubuğa twerk atacağım. Onun intikamını.
Burada bir dükkan var. Ben dükkana giriyorum. Çık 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 çık. Aç aç aç.
Gideyim arkadaşım.
Aç kapıyı. Aç kapıyı. Aç kapıyı. Ya beni yalnız bırakmayın.
Bekle.
Niye gidiyorsunuz hepiniz ya?
Ben Mirza sen o. Bana ne, ben intikam alacağım ondan. Gitmek istiyorum.
Herkes mi öldü ya?
Harbi herkes ölmüş.
Yakala. Geliyor.
Nerede?
Ben nereden bileyim?
E niye geliyor diyorsun o zaman?
Yok bir tane sis gördüm ya senin. Lan patlıyor.
Ayakta kalan son oyun.
Ah. Kafamın içine patladı bu arada.
Patla. Hadi. Ya! Bir saniye. Bir saniye elli salise.
Şu kız var ya çok dalga geçiyor bizde. Ben bir yap ona bir şey yapalım artık.
Tamam. Ben ulti basacağım bu arada. Arkalarına falan ya da şey yapmaya.
B'de B'de oluyorlar.
Ne?
B'de oluyorlar. Salonları. B'nin arkasına. Ben de gidiyorum. Bak kim lan?
Madem oynamak istiyorsun.
Spike bende.
Ya abi yürü git ya. Oha. Ayaz senin kadar bot görmedim. Abi ben gidiyordum, arkalayacaktım onları. Mirza kursana onu.
Ayakta kalan son oyun.
Ya siz ne yapıyorsunuz ya?
Spike B'de düştü.
O yorum ne yapıyor ya?
Yorulun Max Prolog. Bu silahım şekil önümden çekiliyor abi.
Bu iş bende.
Ulti şimdi mi basılır?
Spike bende.
Senin beyni var mı abi ya? Boyutlar arası.
Geri gel.
Yorulmuş adam bu.
Son otuz saniye.
Arkadaşlar ben çakma... Ya oraya mı kurulur? Senin beynin sağdan gelecekler.
Spike yerleştirildi.
Aynen oradan gelecekler. Ya abi bunun I Q'su sıfır ya.
Bir düşman kaldı.
Çekil.
Abini dinleyecek. Twerk adamı benim intikamı alırsın. Twerk.
Tek tabanca.
Uf, bota görüyorsunuz
Var mı başka
Güzel.
arkadaşlar.
ustaya karşı gelecek?
Süper üst düzey bir taktik vereceğim. Ateşe yaklaşmayın. Yazın
Ciddiyet mi istedin? Al sana ciddiyet. Mirza'yı dövüyorlar arkadaşlar.
Teçhizat lazım.
Christmas ya.
B'de düşmanlar var.
Geliyor. Kaçın bence. Spike B'de düştü.
Alacağımızı biliyorlar ya. Gerisi.
Dolduruyorum.
Korkuttum adam. Ya abi. Lan B'de.
Hayır. Ayakta kalan son oyuncu.
Abi salak yoru. Lan gitmesen biliyorsun ya. Sen biliyorsun ya.
Bir de Spike almıyor ki, Spike var önünde falan.
Son otuz saniye.
Çok kötü. Ben Bulavin'den daha iyi oynuyorum.
Orman
Ben alırdım bu arada.
Ultim hazır.
daha ölmedik.
Onlar beni halledecek.
Sus ya kola.
Onlar beni halledecek. Onlar beni halledecek. Neyse. Ee, biz videoda olduğumuzu unuttuk arkadaşlar. Videodayız. Aslında videodayız.
Ben biliyordum tabii ki. Bu enayi Mirza.
Oğlum ben unutuyordum arkadaşlar, like atın, abone olun. Arkadaşlar ee,
Ve Mirza'yı dövmeyi unutmayın.
arkadaşlar e, yorumlara Valo yazın. Niye bilmiyorum. Yazın.
Her abone, her abonemiz gidecek.
Abonemize bir, bin lira veriyoruz.
Hayır, her abone şey Mirza'nın şeyine giriyor arkadaşlar. Siz anladınız. Ne?
Alaka.
Her aboneniz
Oo. Buradan adamlar.
Dolduruyorum.
Bu Mirza.
Ya korkutma beni, korkutuyor ya.
Mirza adamlar.
Dolduruyorum.
Hepsi B dolu.
Çok kanlı.
Hayır.
Gölgeler durmaz. Buradan gelecek bu arada birisi.
Bir düşman kaldı.
O
Killjoy burada. Aa, alırsın.
ultimi basmayacağım. Tam basıyordum basmayacağım değil mi Mirza?
Evet, iyi ki basmadım.
Tam basıyordum ya.
Ya Spike'ı verin. Ya sıkıştı.
Arkadaşlar Spike var. Az Spike bende.
Ya Spike'ı ver. Spike'ı ver.
Al. Gel Mirza. Aa ne oldu Phoenix?
Teşekkür.
Ne oldu ne oldu?
Şu görüyor musun? Şunu görüyor musun?
Dolduruyorum.
Şu deseni görüyor musun?
Nereden aldın? Bana ver Spike'ı, ben sana verdim.
Çaktım gitmiyor.
Hayır, <laughs> vermeyeceğim.
O zaman Spike'ı veriyorsun.
Hayır, vermiyorum.
Arkamızdan.
Evet, arkamızda.
Ben neyse pusacağım zaten. Gelemez.
Sen artık öğrenmişsin şeyleri.
Hı. Ne diyorsun? Ben nereden öğreniyorum? Ne oldu?
Ya yok,
Cypher seni var mı?
A'da düştü.
yok. Senin gibi Bulldog'la bana head attı iki tane.
Bir düşman kaldı.
Bari deseni al, deseni.
Spike bende.
Haha.
O deseni bana ver.
Hayır.
Niye? Benim o, o benim desenim.
Spike kuruldu. Gizlice bakmak yok.
Tutsak olayım. Biliyorsun. Aa, öldü. Hiç bitmedi. Lan ne yapıyorsun sen? Mermini değiştir, mermini. Hı. Kaybettiniz. Şaka yaptım, kaybetmedim.
Ne alaka?
Jolie aa, aldı. O deseni bana ver hemen.
Yükseliyor.
O deseni bana ver.
Çok yayılmayın ha.
Hayır.
Daha işimiz var.
Vermeyeceğim.
Ver.
Arkadaşlar bu Mirza enayi, enayi olduğunu.
Spike bende, Spike bende.
Hayır.
Spike bende, Spike bende.
Oğlum benim vandalım niye gitti?
Satmışsındır.
Atmadım. Skin niye gitti?
Satmışsındır. Satmışsındır.
Orada olabilir.
Yanlış yere gölge attım.
Adamlar siz orada savaşın. Ben de şurada.
Oğlum.
Ya ama nereden biliyorsun?
Spike B'de
Maymun ya. Of. Asist at. Birini öldüremezsen ölürsün. Birini öldüremezsen ölürsün.
Allah Allah.
bir düşman kaldı.
Birini öldüremezsen ölürsün. Öldün.
Mal yoru ya. Abi adam ya. Kill çaldı ya, yok ne yok.
yedi üç.
Kill çal. Kimse
Of. Bu arada bu çok iyi oynuyor. Breach.
Roketçi var branch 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 branch.
Bu yarının son turu. Herkes ne gerekiyorsa alsın.
Ya ne alaka?
Eksik bir şey kalmasın.
Ben, ben ışınlanacağım.
Herkes de geri
Ben ışınlanacağım.
gittim mi sandın?
Bir, bir bana bak, bir bana bak.
Boy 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 boy.
Alkışlıyorum.
Aa, biz buradayız.
Bakalım nasıl.
Burada.
Le li li le li le tıs tıs beni. Bakiyera. Ya beni nereden gördün? Ya çıldırıyorum.
Yerini gibi biliyorum.
Arkadaşlar beni nasıl gördü sence? Söyleyin. Lütfen bir şey söyleyin. Bir cevap istiyorum. Yorumlara bir şey söyleyin lütfen.
Viper iyi de.
Yorumlara bir şey yazın. Lütfen diyorum. Çünkü yet.
Arkadaşlar beni izle Mirza görsün ne yaptığımı. Göklerde kartal.
Yerde desen var. Yerde desen var. Yerde desen var.
Hani
Ha orada. Orada.
Ayakta kalan son oyun.
oğlum internetim kötü olmasa aldıydım hepsini.
Ay.
İnternetim kötü.
Taraf değiştiriliyor.
Ne yapalım? Oğlum adamlar çevirecek gibi.
Seni böyle
Adamlar çevirecek gibi.
çevirirsem Mirza zaten. Herkes abone oluyor. Şeyine giriyor.
Herkes abone olur, like atır, bildirimleri açır. Sonra da ne yapar bilmiyorum.
Biz niye video çekiyoruz ki? Kimse bizi izlemiyor.
İzler izler. İnşallah izliyorsunuz değil mi arkadaşlar? Kesinlikle izliyorlar.
İzleyen yazsın ama çok kişi olacağını sanmıyorum.
Bari sen izlersin. İzler ama bir üç kişi izler, başka izlemezler. Yine de çekiyoruz. Niye bilmiyorum. Yayın yapsak daha iyi.
Pozisyonumu koruyorum.
Bu arada hem Twitch'te hem de YouTube'da yayın yapabiliyoruz.
Piper abla.
Dikkat. Aa.
Spike B'de düştü. Bir düşman kaldı.
Abi nasıl ölüyorum? Bir daha şunu.
Spike'ı ver.
Abi yoru.
Aslında Spike bizde değildi, doğru, unuttum.
Ha?
Of, şu desene bak. Aslında o kadar da iyi değilmiş ama desen. Desen desendir.
Every day.
Open the your shopping. E, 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 e.
Yani arkadaşlar gördüğünüz gibi söyleyeyim, ben söyleyeyim. Every day I'm shuffling. E, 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 e.
Ay çok kötü, çok kötü. Ay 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 çok kötü, çok kötü.
Sen beni bir söylüyorsun.
Ay.
Beni.
Ay. Görüyor musunuz? Siz buraya çıkabilir misiniz? Siz buraya çıkabilir misiniz? Çıkın da görelim. Ne oldu?
Hayır beni de tutacağım.
Ne oldu? Yetişmeye çalışma. Lan tur başladı, öldürecekler seni. Open your
Dolduruyorum.
Vurdum hep.
shopping. E, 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 e.
Dolduruyorum.
Adamlar yok burada. İ, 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 yoklar.
Kamera. Vardı kırdım.
Spike yerleştirildi.
Efendi your shopping. İ, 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 i.
Aa, bir daha sus be.
Çok iyi diyorum bence. Aa, dokuza dört. Belki nereye yerleştirdiler?
Aa. Tokyo Chiba.
Aa, korktum. Adam kaç kilo aldı lan?
Bir düşman kaldı.
Nerede oğlum bu?
Spike'ı çöz. Hızlı hızlı. Koşun. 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 Sen de.
Patladı.
Ya hayır. Adamı öldürmeyin. Koşun. Ya koşun.
Patladı.
Koşsanıza. Ne yapıyorsunuz?
Tek tabanca.
Harbi ne yapıyorsunuz ya?
Oğlum sen olsan da çözemem.
Aynı şey mi yapıyor?
Çözerdim bu arada. Bak yorum ne yaptı söyleyeyim mi? Ee, şey aslında adama bakmasa almıştı şu an. Ölmemişti, almıştı turu.
Olur. Ben bir şey yapmadım.
Ama adama baktı. Adama bakmasa daha iyiydi. Ben orada adama bakmazdım. Direkt Spike'ı çözmeye giderdim.
Ben bu mal yoruyla gitmem. Ya da branchler şimdi şuradan.
Yallah cehennem. Uf. Ya üstteymiş adam. Üstteymiş diyorum, alttaymış. Yani görmüş beni.
Ya abi yürü git. Onu da hiç Cypher yeter ben.
Murat Gil'in namından atlayamadım. Murat.
Aa.
Ne alaka? Aldı.
Ben,
Of. Phoenix çok iyi be bu Phoenix.
ben gidiyorum. Lakin bir özellik atacağım.
Yormayın. Ya yoru çok yine değişik oynuyor yoru.
Yakala. Burası.
Ya koş koş koş. Ya bir şey yapamaz. Koş.
Sen öldürme, git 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 Spike'ı çöz.
Bir düşman kaldı.
Bağırma lan. Benim ağzım bu.
Ölürsem o olur.
Ayakta kalan son oyuncu.
Oho.
Ya ne yapıyorsunuz?
Çözsenize salaklar. Çöz şunu.
Kesişime bak.
Size nasıl gel?
Tek tabanca.
Oh yeah. Aldık sonu.
Ona beş üç tur ya, üç tur.
Hak ettim bence.
Video fazla oldu. Bunun bir de yüklenmesi var.
Every day I'm shampoo.
yirmi dört dakika var. Yuh.
Neye?
Yani yirmi dört dakika olmuş dak şey video.
Oha.
Every day I'm zor. Zor.
Arkadaşlar burada burada e, bir tane sayı yazıyor. Bunu okuyabilene, e, okuyabilene yorumlara yazsın. Bak burada.
Eyvah yediydi.
Nasıl kaçacaklar?
Bir düşman kaldı.
Aldım. Adamı aldım vardı. Adam ulti bastı arkama geçme.
Nerede?
Adam ulti bastı arkama geçmeye çalıştı ama affetmem.
Hepsini aldık bu arada.
Evet. Ve be, şu an kimse ölmedi bu arada.
Bu adam.
Kimse ölmedi. Fark ettin mi?
Evet.
Dolduruyorum.
Every day I'm zorting, zorting.
Omen main, Omen Kane. Ben buraya çıkmak istiyorum bir kere ya. Bu, buraya çıktım ben. Gelebilir misin lan Phoenix? Phoenix gelemez. Korktu Phoenix. Yeah. Ne alaka korktu ama neyse korktu.
Hadi Mirza. Gelin.
Gel hızlı gelin. Ben burada tek bir şey yapamam bunlara.
Atla, atlamayı deneyeceğim.
Bak. Şu an neredeyim görüyor musun?
Burada. Ben de atladım.
Sen atlayamazsın. Lan ne yapıyorsun?
Yerini elimle koymuş gibi biliyorum.
Piper yürü. Şey kamera mı? Kamera mı?
Elemanlar A'da. Ya elemanlar A'da.
Tamam.
A'ya koşun.
Spike yerleştirildi.
Elemanlar A'da.
Ben direkt depar atıyorum. dokuz. Hayırdır oğlum siz?
Bir düşman kaldı.
İki canlı adam kestim.
Ya yürü git şey. Mirza.
Ne? Oğlum kazandık.
Canım. Bak canım ikiydi var ya. Öyle bir kestim ki adama bir koydum.
Son sayı.
Bak şunu görüyor musun?
Sonra içmeye gidiyoruz bak.
Son sayı hadi. Son sayı olduğu için Odin alayım.
Ya da operatör alacağım.
Görüyor musun? Görüyor musun?
Görüyorum. Operatörüm var, ağlama.
Operatörde sen kötüsündür.
O zaman başka bir şey.
Ben yine az önce çık ben yine az önce çıktığım yere çıkacağım.
Odin alayım.
Az önce çıktığım yer iyi.
Hı hı. Ben A'ya gidiyorum. Gel.
Madem onu
Ben gelmiyorum.
B'de B mi A mı?
Buradalar, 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 buradalar.
Geliyor. Kaçın bence.
Rakip çil. Şu şu ya. Gidiyorum lan. Orada
B'de birden fazla.
iki kişi Mirza.
Dolduruyorum. Spike yerleştirildi. Bir düşman kaldı.
Ya abi A'ya
Aldım, bin kişi aldım ve bitiyor. Bitiyor, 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 bitiyor.
Work.
Bitti. Helal be, hepinize helal. Evet arkadaşlar, burada bitiriyoruz videoyu. Görüşürüz diyoruz. Bay bay. Abone ol, like atmayı unutmayın.
Bye bye.
Bay bay.